Merhaba arkadaşlarım, bugün sizlerle beraber yapay zekanın bana VIP alırsın dediği taktiği göstereceğim. Burada sallıyorum, evet, boktan bir karakter yapacağım. Hasikome uzun oldu. Cinsiyet isteğimi bağlı yok kızım ama erkek avatarı yapacağım senin anneni yatakta neyse. Arkadaşlarım, benim başka boktan hesabım var. O hesaba geçeceğim çünkü bu hesap olmadı. Bu ne lan? Çok heyecanlıyım, yapay zeka inşallah doğru söylüyordur, yoksa ebeni severim. Hay senin anneni yatakta geceden sabaha kadar.